Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D'den Türkiye'deki seçimler öncesi şeytani plan, bunu bile hesapladılar. A B D, P K K'nın çağrısı üzerine Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri operasyonlarına karşı seçim öncesi birçok askeri tesisini terör örgütüne açarak örgüt mensuplarını buralarda korumaya aldı. yedi yüzü aşkın teröristin seçim öncesi bu üslere taşındığı öğrenildi. Milli İstihbarat Teşkilatı son dönemde etkili operasyonlarla terörle mücadelede fark oluşturuyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Irak ve Suriye'de hareket kabiliyetini çok fazla artması ile P K K yöneticileri sıkışmış durumda. Özellikle on dört Mayıs seçimleri öncesi korkan üst düzey yöneticiler çıkış arıyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kıklı yöneticileri imha parolası olarak bul ve yok et stratejisi sonrası koalisyon güçleri yeni bir stratejiye gitti ve onlara kalkan olmaya başladı. Seçim öncesi Amerika Birleşik Devletleri bayraklı tesisler P K K'ya açıldı. Koalisyon yönetimine özel koruma talebinin teröristlerden geldiği öğrenildi. P Y D Y P G yönetimi koruma gerekçesi olarak da seçim sürecinde verilecek kayıpların Cumhur İttifakı'na puan kazandıracağını öne sürdü. Uluslararası koalisyon, bu teklife olumlu cevap vererek Hak El Komar, Koniko, Rimeylan, Şeddadi gibi bölgelerdeki A B D bayraklı askeri tesisleri P K K'ya açtı. Şu ana kadar Suriye'den yedi yüzü aşkın ismin bu üslere taşındığı öğrenildi. Öte yandan P K K üst düzey kadroları ile birlikte eğitimleri de bu karargahlarda verme kararı aldı.